Ee, yakışıklı güzeller güzel Seyit Hocam bu ayeti açıklarsınız inşallah diyor. Bakara altmış iki, şeytan Allah'a sığınıyorum. Şüphesiz inananlar, Müslümanlar ile Yahudiler, Hristiyanlar ve Sabilerden her bir grubun kendi şeriatında Allah ve ahiret gününe inanan ve salih ameller işleyenler için Rableri katında mükafat vardır. Onlar korkuya uğramayacaklar, mahzun da olmayacaklar diye hükmedilmiştir. Ee, gerçek Yahudiler yani tahrif edilmemiş şekilde Tevrat'a uyuyorsa cennete gider. Gerçek Hristiyan da ama Peygamberimizi tabi peygamberini kabul edecek.
Tabii.
İnşallah. Yani o çok büyük bir zulüm olur yani. Sahabiler. E, sahabiler çok az şu an sayıda sahabilerin. Hazreti İbrahim dinine uyanlar sahabiler. Ee, çok çok az Suriye'de o şeyler de var. Biz tanıştık sahabilerle.
Maşallah.
Evet.
Evet, maşallah.
Çok benziyor İslamiyet'e, dinlere.
Maşallah.
Kendi kitapları var, gizli kitapları var. Peygamberimizin peygamberliğini kabul etmemek çok büyük bir zulüm olur. Kabul edecek. Tahrif edilmemiş şekilde kendi kitabına uyarsa tamam. İnşallah ama peygamberin peygamberliğini kabul etmesi lazım. Zaten ayet diyor ya, zekatı verip namazı kılmaları şartıyla diyor Cenab-ı Allah.
Evet.
Peygamberi kabul ediyor. Namazı zaten namazı kılacak. Musevi de olsa, Hristiyan da olsa namazı kılacak.
Tabii.
Zekat vermek şartıyla tamam.
Evet.
İnşallah.
İnşallah.
Var diye buyuruyor ehli kitap için inşallah.
Evet. İnşallah. E kardeşim şimdi Müslüman dese ki ben Hazreti Musa'ya inanmıyorum. Haşa. E bütün peygamberleri kabul ediyorum. Din imanı kalmaz.
Tabii.
Yani mesela bir Hristiyan ben Hazreti Nuh'a inanmıyorum dese bitti.
Tabii.
Din imanı kalmaz. E, gizli kitapları. Gizli yani biz mesela istedik vermiyorlar. <laughs>
Maşallah.
Gizli kitapları. Bayağı benziyor. Sarıklılar, beyaz sarık kullanıyorlar. Beyaz elbise giyiyorlar sahabeler.